Zekeriya Mete, İstanbul Hububat Bakliyat İhracatçılar Birliği Başkanı.
Bu sergiye ekip olarak geldiniz, katıldınız. Şeker ihracatçılarının bu yılki hedefini
37 firmayla geldik Milli Katılım Organizasyonu'nda. 33 tane de dışarıda münferit gelen arkadaşlarımız var. Her yıl geldiğimiz bir fuar. Tabii ihtisas fuarı olduğu için dünyada bu fuar bizim için önemli ama her geçen günde fuar kan kaybediyor. Alan daralıyor. Tabii Almanya'ya girerken Müslüman ülkelere, vatandaşlarına yapılan vize sorunu kendini her geçen yıl daha fazla hissettiriyor. Ülkeye fuar için gelmek isteyen arkadaşlarımız maalesef ki artık vazgeçmek durumunda kalıyorlar. Bunu biz de gözlemliyoruz, şahit oluyoruz. Dolayısıyla başka ülkelerdeki fuar organizasyonları daha öne çıkıyor ki fuar alanındaki metrajların düşmesi de bunun bir göstergesi. Ama biz burayı çok önemsiyorduk. Başka ülkelerdeki bu artış da hissedilir derecede öne çıkmış vaziyette.
Geçen hafta bugün burada Mustafa Elitaş Bey vardı.
Evet, doğru.
Hakikaten ihracatçılarla ilgili bütün desteklerini arkalarında olduğunu söylediler. Yeni hükümetle, yeni dönemde Türkiye yönetimi sıcak desteğini görüyor musunuz arkanızda?
Şimdi tabii Sayın Bakanım çok şey bir dönemde göreve başladı. Çünkü zor bir dönem. Neden zor bir dönem? Dünyada konjonktörler değişiyor. Dış ticaret, dış siyasetle entegre yürüyen bir iş. Yani burada ihracatın düşme trendi, düşme eğilimi ihracatçının kendi performansından kaynaklanmıyor. İşte kurdaki hareketlilikler, dünyada paritelerin değişmesi sizin o ülkeye göndereceğiniz birim ürün fiyatını etkiliyor. Etkilediği zaman da alternatif şeyler çıkıyor. Bir de petrol gelirlerinin çok düşmesi, özellikle üçüncü dünya ülkeleri, gelişmekte olan ülkelerde petrol ticaretinin gelirinin düşmesi ciddi endişe yaratıyor ve ülkeler ithalatlarını engellemek için bir sürü problemler çıkartıyorlar. Haklı olarak herkes kendi dış ticaret açığını korumak adına bu önlemleri alıyor. Dolayısıyla bizler de bundan fazlasıyla etkilenmekteyiz. Ama bu tabii Sayın Bakanımızın böyle bir zor dönemde göreve gelmesi, ihracatımızın düşüş eğiliminde olması bu demek değildir ki çözüm yok. Hala bizim Türkiye'de öne çıkartamadığımız, dünyada lider olduğumuz birçok ürünümüz var. Ve bu ürünlerimizi biz yıllardır Hasıl altı etmişiz. İnşallah bu dönemde Sayın Bakanımızın bu konudaki ticari görüşünü biz de benimsiyoruz. İnşallah desteklerini, bakış açısını bu yöne doğru çevirirse ben başarılı bir şey ortaya çıkacağına inanıyorum. Ama bu tamamen geçen gün Sayın Cumhurbaşkanımız da benim yıllardır şikayet ettiğim konuda inşallah aynı noktaya geldik. Bürokrasi ve mevzuat hazretlerini biz aşmadığımız takdirde bu ülkede bir adım öteye gidemeyiz. Sonuçta sanayici, iş adamı 100 kilometre sürati almış ama arkadan öyle mevzuatlarımız var ki Türkiye'de bugün fazla ihracat yaptın diye cezalandırılan mevzuatlardan kaynaklanan bir sürü arkadaşımız var. İnşallah bunların üstesinden gelirsek ben...
Ben Ramazan Dövüş, Seremoni Gıda İhracat Müdürü olarak çalışıyorum. 2 yıldır sakız üretimine başladık. Dünyanın en büyük sakız üreticilerinden biriyiz. Şu anda toplamda 2015 yılı sonu itibariyle 40 ülkeden fazlaya ülkeye ihracat yapıyoruz. Seven Stick markasıyla dünyanın her yerinde olmayı hedefliyoruz. ISM fuarına ilk defa katılıyoruz. Şu anki izlenime göre güzel geçeceğine inanıyoruz. İhracat yapmayı hedefliyoruz. Daha da arttırmak tüm dünyaya. Umarım herkese ve bizlere hayırlı olmasıyla diliyoruz.
Which is taking care about 2,000 members. Hat er die Kurve noch rechtzeitig bekommen, genau.
Ben de içeride
Bitte? Dann wäre er auf der falschen Messe, wohl wahr.
Evet, ben Jelitto firmasından Medain Erol. Buraya Türkiye'den katılıyoruz. Yumuşak şeker üzerine iştigal ediyoruz. Ana pazarımız bizim şu anda Avrupa ve Amerika olmak üzere iki ana pazarımız var. Yumuşak şekerle iştigal ediyoruz. Her sene ISM fuarına katılıyoruz. Bu sene de müşterilerimiz için buradayız.
Ürünlerinizin Kaçını ihraç ediyorsunuz efendim?
Ürünlerimizin şu anda %85'i ihraç ediliyor. Orta Doğu, Avrupa bölgesi, Amerika, bütün bölgelerde hemen hemen ürünlerimiz satılmaktadır.
Biz Türkiye'den Konya Şeker, Konya'dan katılıyoruz bu firma olarak. Konya Kuğu Şeker olarak hizmet veriyoruz Konya'da. Yaklaşık 10 yıldır bu işte uğraşıyoruz. Ağırlık satışımız ihracat ve yurt içi piyasasında çikolata ve şeker ürünlerinde satışımız vardır.
Şekerleme fuarına daha evvel katıldığınız oldu mu?
Bu yıl ikinci kez katılıyoruz katılımcı olarak bu fuara. Yurt içinde de katıldığımız fuarlar oluyor. Gün geçtikçe de değişik ülkelerde fuarlara katılmaya devam ediyoruz.
Peki efendim, bireysel değil de meclis kararıyla beraber gelmeniz, toplu gelmeniz size avantajı oluyor mu?
Tabii avantajı oluyor. Türk standlarının hepsinin bir arada olması bize bir katkı sağlıyor. Ayrı olması hani yan taraftaki herkesin değişik ürünleri olması bize de etki ediyor tabii. Biz memnunuz yani bu birliktelikten.
Bir de üretiminizden bahseder misiniz?
Bizim günlük kapasitemiz yaklaşık 15 ton kapasitemiz var. %40 ihracat, %60 iç piyasa olarak çalışıyoruz. Bunu işte %70 ihracat olarak arttırmayı düşünüyoruz. Bu yılki hedeflerimiz de o doğrultuda gidecek.
Peki sanayi malum istikrarlı bir hükümet, istikrarlı bir ekonomi istiyor. Dövizdeki dalgalanma sizleri etkiledi mi?
Yani bizi çok etkilemedi aslında. Bize biraz fayda sağladı. Ham madde fiyatları biraz arttı ama onun karşılığında da ihracat dönüşleri dolar olduğu için biz çok etkilenmedik diyelim.